Selamünaleyküm. Fahrettin piçi ve yanındaki iki piç. Size diss atmaya değmez. Ama yine de ağzımızı açtık. Bir büyüklük yaptık. Tolga ve Mekansız42 ile sorununuz varmış. Videonuzu izledik. Ormanda falan konuşacağınızı bilseydik öyle top top, yemin ediyorum ağzını açmazdı adam. Pişman olmuş. Ama sonradan yine bir diss yaptık. Bence o diss de sizin ağzınızı kapatır. Artık ormanda mı çekersiniz, banyoda mı, üçünüz ne ayaksınız bilmiyorum.
<laughs> Ha kanki ya.
Ajda Pekkan gibi biriniz aynı ona benziyor yani.
Ormanda ne bok yiyorlarsa.
He. Aynı karı gibi konuşuyorsunuz, buna emin olun. Disten önce bir video kaydı yapmak istedik. Biz de tanıyın. Burası Konya koçum. Delikanlı olun biraz. O konuşma tarzınızı da değiştirin o videoyu yaparken. Hani etraftakiler yanlış anlıyor. Siz bunlara ne yaptınız da bunlar size bu kaydı videoyu yaptı diye. Hani abone abone diyorsun. Yanlış anlaşılıyor yani. İsmini karalamayın adamın burada.
İstanbul'un piçleri.
Hadi eyvallah, işte görüşürüz.
Mekansız42,
QS Records.
Rapit10 ve ben Ferman. Yazır yeraltı rap time.
2012 Konya. Çembet şebek. Oturmuşlar oda başına, ne olduğunuz belli değil lan piçlik sizde bir marka. Çok mu koydu oğlum Tolga amcan lan sana? Alayınız bak oğlum o yaptığım videonun her anı. Adı sanı duyulmamış yeni yetmelere saygı. Benim adıma anarken tırsma velet, takip et. Çektiğim video çok bayat, öğren gel sen velet. Mekanım merak ettin ulan gavat bak söyleyeyim. Burası Konya QS Records, alayınızı beklerim. Birinci benim önce birinci gel de üçümüz yere bir serde görelim ya abisi. Ben Mekansız42. Harbiden çok doysunuz. Sizinle uğraşmak büyük bir zevk. Uğraşın benimle ergenler. Alayınızın hepsi fake. İşte laf yok diyorum. Konuşma lan sen şebek. Tolga ismini ağzına alma. Çekemedin lan eşek. Çekemedin lan eşek. Çekemedin lan eşek.
Ağaç altına oturmuş bakın hele piçlere. Ayağınızı denk alın kayarım lan hepinize. İstanbul'un piçleri prim yok lan sizlere. Konya'dan bir diss direkt geliyor lan sizlere. Bir de oturur ormana karşılık verir bizlere. Bizde reklama ihtiyaç hayır oğlum olmadı. Sizin gibi piçler hep götümde dolandı. Şimdi siktir olun gidin, aklınızda kalırım.
Mik başındayım haydi, haydi gel be aslanım. Biriniz konuşun lan, hepinize kayarım. Sıfatına bakınca senin ne olduğun belli. Anana laf ettik diye zoruna mı gitti şimdi? Üçünüze birden oğlum al Konya'dan bir pompa. Amacınız reklamsa vereyim size kolpa. Tuvalette rap yapıyoruz evet şeytan üçgeni. Bize karşılık vereni mik başında sikerim. Tolga kardeşimize her türlü desteğimiz var. Bize laf edince moruk dur bir dakika soluklan. Ormanda üç kişisiniz, ne yapıyorsunuz lan orada? Oğlum bana bakın la, avrat gibi konuşma. Yanlış anlaşılıyor memleketimiz Konya. Bize soruyor herkes nereden çıktı bu toplar? Nereden çıktı bu toplar? Nereden çıktı bu toplar?